Bizim 5-6 tane köyümüzün dönüşü vardı. Karayolları o dönüşü veremedi, heyelan var diye. Bugünlerde ihalesi yapıldı. Onu da yer teslimi yapılacak. Sizin huzurunuzda ben o müjdeyi de veriyorum zaten. Ve bakanımıza teşekkür ediyorum. Şu anda Ulaştırma ve Denizcilik Bakan Yardımcısı olarak, vekil olarak pardon, özür dilerim, özür dilerim. Sürçülisan oldu Sayın Bakan, affola. Yine Dalaman'ımızı en çok ilgilendiren Sayın Bakanım, Göcek Tüneli yap işlet devretle yapılmış bir hukuki imza atılmış oraya ve 26 yıl işletme hakkı verilmiş. Orada şirketimiz çalışıyor. Teki açık, iki taraflı geliyor geçiyor. Biz Ulaştırma Bakanımıza anlattık, Ulaştırma Bakan Yardımcımıza anlattık ve Habib Bey'le de oturduk, Yüksel Bey'le beraber ikinci tüneli, yani geliş gidiş olacak ya, ikinci tüneli karayolları açmaya karar verdi. Bunun etüt çalışmaları devam ediyor. Onu da sizin huzurunuzda arkadaşları müjdeleyerek teşekkür ediyorum.
Ona bir alkış isteriz.
İlçe başkanımızın açıklamış olduğu TİGEM'in kullanmadığı, TİGEM'le deniz arasında kalan 4-5 bin dönümlük bir arazi var. Tarıma müsait olmayan, burası turizm alanı ilan edildi. Burası turizm alanına açıldığı zaman gerçekten Dalaman'ı kimse tutamaz zaten. O zaman belki vilayet olur. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.